Ak sakal hikmete işarettir. Ak sakal ibrete işarettir. Ak sakal kabre çağırmaktır. Ben kullarımın sakalları ağardığında onlara azap etmeye haya ederim demek Allah yolunda ağartılan sakallar içindir. Ömrünün her bir telini, her bir kılını Mevla'yı müteale verenler içindir. Bu sana her gün binlerce şu sakal nasihat eder. Şu halde bu alamettir. Müminin nikabı nişanıdır. Müslümanın pasaportudur. Allah Resullerinin hediyesidir. İlk ağarmış sakal İbrahim Halilullah'ın sünnetidir. Ya Rabbim benim kıllar ağarıp duruyor, bir iş oldu dedi İbrahim Halilullah. Ya İbrahim, rahmetin çoğaldı, bereketin arttı. Ya Rabbim bereketimi arttır, hepsi ak olsun dedi.